Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. yirmi beşinci saatte birlikteyiz. Türkiye'nin yavaş yavaş seçim sürecine girmesiyle birlikte siyasette saflar yeniden belirlenmeye çalışıyor. Bizler de bu hafta gözden kaçan bir detay olarak bir gelişme üzerinden sarayın gizli ittifak girişimini ve o girişime Selahattin Demirtaş'tan gelen sinyali konuşacağız. Ee, Önce Selahattin Demirtaş'la başlayalım. Ee, P K K'ya yakın bir gazetede bir Temmuzlu tarihli yazısında yeni çözüm süreci başlıklı yazısında şöyle bir cümle geçmişti. H D P dahil tüm muhalefetin şimdiden ortak bir çözüm stratejisinde uzlaşmaları Türkiye'nin geleceği açısından çok gerekli ve önemlidir demişti kendisi. Ardından saraya yakınlığıyla bilinen Abdülkadir Selvi H D P'lilere yönelik bir açıklamada bulundu ve Öcalan'ı diri diri mezara gömmeye çalışıyorlar ama o daha konuşmadan bu kadar tedirgin olduklarına göre korku dağları sarmış diyebiliriz diyerek İmralı'yla yapılacak görüşmelerin bir nevi sinyalini vermiş oldu. Bunları konuşacağız. Hemen dönüyorum Fatih.
Hı hı.
Fatih, Selvi'nin yazısının ardından dikkat çeken bir gelişme daha yaşandı. Bu da Demirtaş'ın Murat Sabuncu'ya verdiği röportajda akan kanın durması AK Parti'ye oy getirir diye barışa karşı çıkmak ahlaken, ahlaken ve siyaseten yanlış olur dedi. Şimdi bütün bunların ışığında da birkaç hafta önce muhalefete e, açılım çağrıları yapan Demirtaş şimdi sinyali ak, dümeni AK Parti'ye doğru kırmış oldu. E, nasıl yorumlayacaksın bu gelişmeleri?
Şimdi e, yani net bir şekilde e, dümeni AK Parti'ye kırdığını söyleyebiliriz Demirtaş'ın.
Hı hı.
Bu senin verdiğin e, gelişmeler üzerinden. E, ilk önce yaptığı çağrı, Selvi'nin yazısı, Selvi'nin yazısından sonra yaptığı açıklama, e, Murat Sabuncu'ya yaptığı açıklama. Yani e, daha birkaç hafta önce muhalefete oynarken e, niye oynuyordu Demirtaş açılım çağrısı yaparken? Muhalefetin seçim kazanma ihtimalini çok yüksek gördüğü için e, bunu yapıyordu.
Hı hı.
Hatta e, o muhalefete çağrı yaptığı yazısında seçimlerden sonrası için çok açık şekilde terörist başı Öcalan'la muhalefeti e, masaya e, oturtmak istediği de görülüyordu. Peki şimdi ne oldu da dümeni iktidar partisine, saraya, A K P'ye kırdı? E, muhalefetin seçim kazanma ihtimali mi azaldı? Hayır, azalmadı. E, aksine muhalefetin e, bu açılım tuzağına düşmeyeceği e, görüldü. Bunu gördü.
Hı hı.
Bundan dolayı da dümeni eski çözüm ortağı olan e, iktidar partisine çevirdi. Tabii burada e, Selvi'nin ki e, sarayın hep duyulmasını istediği şeyleri e, yazmasıyla bilinen Abdülkadir Selvi'nin e, A K P ile iktidar partisi ile Öcalan arasında bir şeyler yaşayacağının, yaşanacağının sinyalini vermesi de etkili olmuş. Böyle görülüyor.
Ve şöyle bir durum var. E, A K P ile Öcalan'ı e, masaya oturması için, yeniden masaya oturmaları için e, yaptığı çağrıda söyledikleriyle de e, son çağrısında Demirtaş e, aslında demokrasiyi nasıl bir maske, nasıl bir araç yaptıklarını da göstermiş oluyor ve gizli ortaklığı da sarayla gizli ortaklığı da kapı aralıyor. Demokrasiyi e, maske, araç yaptıklarını nereden anlıyoruz? Diyor ki e, senin dediğin gibi işte e, akan kanın durması A K P'ye oy getirir diye barışa karşı çık- çıkmak ahlaken de siyaseten de yanlış olur.
Hı hı.
Bu sözlerin devamında şu, şöyle sürdürüyor. A K P'ye yarayacağını, yarayıp yarayacağını bilmem ama e, Türkiye toplumuna yarar, herkes nefes alır e, diye bir ifade söylüyor. Yani burada diyor ki biz istediğimizi alalım, A K P'ye yaraması e, çok da önemli değil. Yani H D P'nin e, Türkiye'nin kötü durumda olmasından dolayı sanki iktidara şu an muhalif bir pozisyondaymış gibi davranan, kabul edenlere e, ben buradan geçmiş olsun diyorum.
Hı hı.
E, ki e, şunu da sormak lazım. H D P, hep de bunu hatırlatırım. H D P'ye bel bağlayanlara, umut bağlayanlara, meşru kabul etmek isteyenlere A K P nefretiyle. H D P A K P ile çözüm ortaklığı yaparken Türkiye çok mu iyi yönetiliyordu? Hayır, çok iyi yönetilmiyordu. E, adalet, özgürlükler, ekonomi noktasında yine çok büyük e, ciddi sıkıntılar vardı. E, şimdi Türkiye daha da kötü bir durumda. O çözüm süreci döneminden daha da kötü bir durumda. E, ancak Erdoğan çıksa hadi yeniden çözüm süreci yapalım gelin dese H D P bugün koşa koşa gider. Bunu çok iyi biliyoruz. E, muhalefetin özellikle e, H D P'yi seç, toplum noktasında e, meşru görmeye, e, kabullenmeye başlayanların sıkıntısı da burada ortaya çıkıyor. Ve Demirtaş yine son çağrısında dikkat çeken bir nokta var. E, P K K'nın diyor silah bırakması için P K K'nın da ikna edilmesi gerekir diyor. Çözüm sürecinde çok duymuştuk silah bıraktı, bırakıyor e, ifadelerini P K K için.
Hı hı.
Şimdi e, burada çok enteresan, kendisine göre P K K ikna edilemediği için silah bırakmamakta haklıymış. E, ikna etmek gerekiyormuş. Bu ne demek? P K K'nın yani bir terör örgütünün, bölücü bir terör örgütünün talepleri karşılansın demek. Tıpkı çözüm sürecindeki gibi. Ve bunun için de hepsinden önce APO'nun sözde tecridinin kaldırılması gerekiyormuş. Yani işte e, barış güvercini terör örgütünün talepleri karşılansın diyor lisan-ı harfiyle. E, kabul, kabul edilmesini istiyor taleplerinin. E, yani burada Demirtaş'ın hem ilk yaptığı çağrı, Türkiye açılımı dediği çağrı, hem de son yaptığı çağrıyla anladığımız muhalefeti ya da A K P'yi hangisini tutturabilirse e, Öcalan ile bir e, masaya oturtma e, şeyi var, amacı var. E, ve bu noktada da Şunu söyleyelim, A K P içinde, H D P içinde veya başka bir deyişle İslamcılar içinde, bölücüler içinde, P K K uzantısı uzantıları içinde demokrasi uygun durakta inilecek bir araçtan ibarettir. Bu ortaya çıkmıştır, amaç değildir.
Hı hı.
Ve ortaya çıkan bir şey daha H D P'nin nasıl bir şımarık siyaset izlediğidir. Yani hem muhalif geçinip hem de e, sarayla masaya oturmanın yolunu arıyorlar. Bütün bu gelişmeleri bu şekilde yorumlayabiliriz Demirtaş'ın.
Ee, peki buradan bir e, Saray, İmralı ve H D P gizli ittifakı doğar mı ya da bunun zemini mi hazırlanıyor sence?
Yani şu bir kere net, A K P Cumhurbaşkanlığı seçiminde H D P'nin oyunun H D P'de kalmasını istiyor.
Hı hı.
H D P'nin oyunun H D P'de kalmasını istiyor. Yani e, H D P'ye oy veren seçmenin millet seçmenden Millet İttifakı'na bir eğilim olmasını istemiyor. Bundan çok korkuyorlar. Neden çok korkuyorlar? E, Millet İttifakı açılım yanlısı, çözüm süreci yanlısı vaatlerde mi bulunuyor veya böyle bir eğilim mi var? Hayır. Ama Türkiye'nin ekonomik şartları bütün bölgeleri etkiliyor malum. E bundan dolayı da bir H D P seçmeninden eğilim olabilir muhalefete, Millet İttifakı'na diye bir korkuları var. E, ve Abdülkadir Selvi'nin e, o bahsettiğimiz yazısından da anladığımız kadarıyla e, H D P'ye İmralı merkezli e, izlenecek bir yol haritası oluşturulacak. Bu, bu e, anlam çıkıyor. Buna çalışılacak.
Hı hı.
E, bu çok belli ve e, bir mutabakat e, yani mutlaka denenecek bu. Ancak burada şu var, İ B B, ikinci İ B B seçimindeki gibi açık bir şekilde mi olacak yoksa örtülü bir şekilde mi olacak, bunu bilemiyoruz. E, ve e, eğer bu Saray, İmralı ve H D P arasında bir e, perde arkası ittifaka dönüşürse de e, seçimden sonra Erdoğan'ın yeniden seçilmesi durumunda e, yeni bir çözüm süreci olarak da karşımıza çıkacaktır. Benim aldığım bilgiler bu perde arkası ittifakın kısmen e, oluşabileceği yönünde. E, ve yine hatta şunu da söyleyelim, hatırlatalım. Yine Demirtaş'ın son çağrısında gene e, ilginç bir ifade vardı. Diyor ki Türkiye'nin bir numaralı sorunu e, Erdoğan'ın seçimde yenilgiye uğratılması değil, e, demokrasinin olmaması diyor. Şimdi bakar mısın çelişkiye? Yani ülkede demokrasi yok diyeceksiniz.
Hı hı.
Evet yok, kabul ediyorum. Demokrasiyi iktidardan kaldıran e, siyasi iradenin sandıkta yenilmemesini bir sıkıntı olarak, bir sorun olarak görmeyeceksiniz. İşte demokrat diyenlerin, e, ben takdirine bırakıyorum Sayın Demirtaş'a demokrat diyenlerin. E, yani öyle görünüyor ki demin dediğim gibi A K P ile perde arkasında bir mua, e, masaya oturacaklar.
şeyde de kamuoyu önünde de muhalifçilik oynayacaklar.
Hı hı. E şimdi tabii böyle bir anlaşma kamuoyunda açıkça sergilenmese bile e, arka noktada illaki e, sarayın e, ortağı M H P tarafından duyulacaktır. Sence M H P'nin tepkisi nasıl olur böyle bir gizli ittifaka?
Tabii. Yani M H P'nin tepkisi, e, şimdi şunu bir kere söyleyelim. Yani kitabın ortasından konuşalım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhur İttifakı'ndan ayrılma gibi bir lüksü yok.
Hı hı.
Yani kesinlikle böyle bir lüksü yok. E, çünkü ittifaksız bir M H P parlamentoya giremez. E, bunu kendileri de biliyorlar. E, çünkü her siyasi parti kendi yalanını yutarken ölür gerçeği bugün Türk siyasetinde e, M H P'de kendisini gösteriyor bir, bir süredir. E, can çekişen bir durumda aslında M H P. E, yani A K P en sert muhalefeti yaparken bir anda A K P'nin en büyük destekçisi e, pozisyonuna geçeceksiniz. E, ondan sonra şimdi tekrar A K P karşıtı bir noktaya geçeceksiniz. E, bunları nasıl anlatacaksınız topluma?
Hı hı.
E, yani M H P istese de e, geçemez. Cumhur İttifakı'nın konforunu da terk edemezler. Böyle de bir durum var. Yani e, iktidar ittifakının e, ortağı olarak en rahat parti M H P. Sorumluluk yok. E, Muhalefet partisi desen zaten değil. İktidarı destekliyor ama iktidarın e, hiçbir şekilde e, yaptıklarından sorumlu değil. E, hamasetle Cumhur İttifakı'nı e, savunduğunuzda görevinizi yapmış oluyorsunuz M H P cephesinde. Beka'yı kurtarmış oluyorsunuz. E, yani hatırlayalım gene ikinci İ B B seçimi. E, M H P, Saray, H D P e, birlikteliği kamuoyuna e, açık olmasa bile e, yani açık yapılsa bile bence açık yapılsa da yapılmasa da M H P bunu kabullenecektir. Sessiz kalacaktır. İkinci İ B B seçimindeki gibi. E, hatta yani bu ortaklığı savunur bile. Öcalan'ın mektubu hakkında Bahçeli'nin ne dediğini bütün kamuoyu biliyor. Terörist başı ifadesini oradan çıkartıp okusunlar. Benim ne demek istediğimi anlarlar.
Hı hı. E şimdi Fatih, e, iktidar özellikle Cumhur İttifakı'na bakacak olursak iktidar ve bu ittifak genelde üst perdeden devamlı e, erken seçim olmayacağını yineliyorlar.
Hı hı.
Bunu çok sık duyuyoruz ama aynı zamanda da Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının açıklanması için devamlı bir baskı yaptıklarını görüyoruz. Bunun nedeni ne olabilir? Ne planlıyorlar sence?
Yani dikkat edersen erken seçim yok derken, evet bunu çok ısrarlı söylüyorlar.
Hı hı.
Ee, bir taraftan da seçim yatırımı denilebilecek, öyle görünen, öyle yorumlanan adımlar atıyorlar. İşte asgari ücrete ara zam yapılması, hatta Ocak ayında yılbaşında asgari ücrete büyük bir zam yapılması, sonra ara zam yapılması, işte K Y K kredilerinin faizlerinin silinmesi gibi.
Evet.
Niye böyle yapılıyor? Erken ya da zamanında yapılacak bir seçimde şart, şartları, atmosferi kendi lehlerine döndürebilmek için, yani kazanabilmek için bir saha düzenlemesi yapıyorlar. Erken seçime de belki kazanacakları durumda gidecekler. Böyle görünüyor. Ee, Ve muhalefetin adayının açıklamasında ısrarla bu yüzden istiyorlar. Adaya göre karar verecekler seçimin erkene çekilip çekilmemesine.
Hı hı.
Yıpratılması gereken bir adaysa iki bin yirmi üç beklenecek. Haziran'ı veya Mayıs'ı. Değilse e, yıpratabilirlerse de, yıpranmış bir adaysa da erken seçime gidilecek. O yüzden bu durum muhalefetin aday noktasında, gösterici aday noktasında e, hem de aday açıklandıktan sonraki süreçte ne kadar dikkatli davranmasını e, gerektiğini gösteriyor. Ne kadar hassas davranması gerektiğini gösteriyor.
Sence Millet İttifakı erken açıklamalı mı adayını?
Biraz daha vakti var. Yani ben e, ben iki bin yirmi üçten önce, eğer erken seçim kararı alınmazsa tabii, iki bin yirmi üçten önce açıklanmasını doğru bulmuyorum.
Beklemeli. Hı hı. Peki. Ee, biraz da ekonomik konuşalım. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla devletin kendi alacaklarına uyguladığı gecikme faizi aylık bir nokta altıdan iki nokta beşe çıkarıldı. Bu da yüzde otuz yıllık yüzde otuza denk geliyor.
Hı hı.
Ee, ancak diğer yandan Merkez Bankası yine faizi sabit tuttu. Bir tek Merkez Bankası dokunmuyor faizi.
Orada nas var.
Evet, Maliye Bakanlığı bir şekilde faiz yükseltebiliyor. Yine bir çelişki, ekonomide her zaman yaşadığımız problem.
Hı hı.
Neler söyleyeceksin?
Yani e, K Y K kredilerinin faizini silmenin acısını bu şekilde çıkarttılar. Devletin kendi alacaklarına e, işte yıllık yüzde otuza tekabül eden faiz artırımıyla e, aldılar.
Hı hı.
Dediğin gibi bir tek Merkez Bankası e, faize dokunamıyor. Faizle mücadele ediyoruz, e, ondan bu işler başımıza geliyor e, algısını yaratmak için Merkez Bankası sanırım dokundurulmuyor faize veya dediğimiz gibi N A S var. Demek ki Maliye Bakanlığı için N A S yok.
Evet.
Ee, yani şimdi Erdoğan mesela K Y K kredilerinin faizlerinin silinmesinde yirmi altı milyardan vazgeçtiklerini belirtti ve bununla övündü. Ee, güzel ama çok daha fazlası, bu paranın çok daha fazlasını kur korumalı mevduatla zenginlere aktardılar. Ee, bir çelişki de bu. Yine bir başka çelişki. Ee, Erdoğan geçtiğimiz e, günlerde e, neredeydi hatırlamıyorum konuşmasını. İstanbul kabine sonrasıydı galiba. E, tabii hemen bayram sonrasına denk geldiği için kabine sonrası toplantısında yaptığı konuşmada e, İstanbul Havalimanı'nın e, Avrupa'nın uçuş rekoru kırdığını ifade etti.
Hı hı.
E, işte bayramda da şöyle uçuşlar oldu, böyle uçuşlar, rakamlar verdi. E, iyi de madem Avrupa'nın uçuş rekorunu kırdı İstanbul Havalimanı, çok güzel. O zaman işletmeci firmanın kirasını biz niye erteledik? Kira borcunu niye erteledik? bir milyar yüz doksan beş milyon liralık kira borcunu yirmi yıl ertelendi. Ertelediler yani, erteledik diyorum da lafın gelişi. Ertelediler. Madem uçuş rekoru kırıyor, niye ertelediniz? Ee, ve bunlar olurken de vatandaşa sabret, şükret e, diye e, tavsiyelerde bulunuyorlar. Bugün gene e, sabır tavsiyesinde bulunmuş biz yayına girmeden. E, Yani fakirden alıp zengine vermek sabredelim de fakirden alıp zengine vermek caiz mi? NASA uygun mu? Onu da bir soralım yani.
Allah sabır versin bu millete diyelim o zaman, yayınımızı noktalayalım.
Amin.
yirmi beşinci saatte şimdilik noktalıyoruz. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Yeniçağ T V'ye abone olarak güncel gelişmeleri bizlerle takip edebilirsiniz. Mutlu günler.